Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cemil. Bugün sizlerle birlikte e, P E S iki bin yirmi oynayacağız. Sizlerle birlikte. Şimdi bir kutu açalım. Yine bu geldi. Hiç sevmiyorum bunu. Çıkmıyor arkadaşlar. Çıkmıyor. Ben kaç kere denedim. Bakın gidiyor Fransa'ya. Fransa'da ne var? Çöp var. Neyse. Bir şey olmaz. Geç. yetmiş altıymış ha. Fena değil. Ben onu beyaz sandım. Of, burada da iki var. İşte bu. Hadi şimdi bir maç yapalım. Bu arada bunlar da değişmiş. Bunu yapmıştım. Ama ben Lazio'ya iki gol atamaz ya. Ben hep böyle iki gol atamıyorum. Ben böyle. Şimdi maça. Görmüş olduğunuz gibi Lazio'nun takımı. Ve maça geçiyoruz. Oh. Oha ya. Hep düşüyor. Sizler için iki gol atmaya çalışacağım. Yani daha yeni başladığım için daha yeni başladığım için arkadaşlar kadar çok oynayamıyorum. Yani İdare edin işte ya. Bu arada hemen oyuna girip Maradona'nızı almalısınız. Maradona oynuyormuş ya. Of, şunlara bak ya, nasıl pas atıyorlar ya. Bu arada <clears throat> şey videosu da gelecek. Video bitince FIFA Mobile çekeceğim. Oha ama. Bakın bu arada e, P E S'te böyle bir hile var. Mesela top böyle bekletirseniz, ah dur dur ters yaptım. Ben ters yaptım. Bakın mesela böyle bekletirseniz topu. Aa bak bunlar alıyor. Bunlar niye alıyor? Güçlü bunlar. Bak alamayacaklar.
Vallahi bunlar güçlü olduğu için alıyor. Haydi Maradona. Vur Maradona. Gol! Maradona! Maradona! Mükemmel bir gol. Geriye kaldı bir gol. Allah, uçuyorum ya. Tekerlekli sandalye de çok iyiymiş ya. Vurdu oradan. Bilirsiniz Maradona çok iyi sağ vuruyor ya. Beste çok iyi sağ ayağını kullanabiliyor. Bakın mesela şey deneyin. Plase deneyin Maradona ile bol bol. Ben hep deniyorum. Daha yeni başladığım için e, bugün denedim. Daha. Milinkovic Savic. Allah Allah. Oha ya. Bu oyuna dün başladım. Yanlışlıkla bugün dedim ama olsun. Haydi Johnny bastır. Haydi Zappacosta bastır. Pastore yürü oğlum Pastore. Yürü De Pablo. De Pablo'yu hiç sevmiyorum ya. Hiç sevmiyorum. Neden derseniz koşamıyor. Benim takımımda güzel şut vuran ve de e, hızlı koşanlar olacak. Yani e, Messi, Mbappe, Alaba, özellikle Alaba. Alaba hayranıyım ben. Bilmiyor olabilirsiniz ama Alaba'yı öyle bir severim ki anlatamam. Mis gibi. Hem şutu iyi adamın. seksen üç gibi gibi çok iyi koşuyor. Haydi Maradona. Hulk. Hulk'u aşırı fena severim. Ama Alaba kadar değil. Onu da aşırı çok severim. Hayır. Görüyorsunuz değil mi ne kadar kazmalar. Kazmalar. Mesela şimdi orada Messi olsa atmıştı onu. Kaleci açıyı daralttı ama. Neyse. Bu arada teknik direktör adama bakmayın. Allah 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 uçtu uçtu. Başlamış maç. Yazıyor. Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Roka yürü Roka.
Ronen. Hadi lan yere ver pasını. Hart. Hart. Harti. Harti. Çık. Hart. Ver Hart. Ver pasını Hart. Maradona. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Çek oğlum. Bir daha çek. Bir daha çek. Vur. Allah'ın saf kalecisi ya. Of ya. Ee, bakın. Ben abime şimdi. Ee, burada ekran değiştir diyoruz. Burada pası yukarı kaydırıyoruz. Böyle bir orta oluyor. Ronen. Sen kötü vurursun Ronen. Ver oğlum bas sonu. Vur oradan. Kalbim yerinde çarpmıştı. Stakosla, Stakosla. Kaleciniz. Da manyak bir kaleci görmedim ben hayatımda. Benim bütün şutlarımı tutuyor ya. Ronaldo'yla bile bulmuş abi. Tutuyormuş. Haydi Roka. Ver Hart'a. Bravo. Bravo. Şimdi Maradona. Maradona kaç oğlum. Çek Maradona. Çek. Vur plaseni. Aa, plase vuramadım. Aa, plase vuramadım ya. Maradona'yı götürüyorum dağlara. Oyuna devam. Offside, offside. Evet, offside. Bu arada içinizden Lazali'yi bilen varsa şu Lazio'nun Lazio diye yazılıyor ya. Ben oraya vermedim pası ya. Haydi Zappacosta. Yedik. Aha Bastoni. Ay şey oldu. Bir Cuadrado muydu ya? Vur artık be Maradona. Vur artık be. Ya tüküreyim ben böyle oyna ya. Ya tüküreyim ben böyle oyna ya. Tükürdüm ben oyunu ya. Abim hep böyle. İşte ben böyle konuşmuyorum. Abim hep tükürdüm ben oyunu ya. Ama abime de haksızlık yapıyorlar ya. Kendi sahasında offside dedi benim abim.
Hadi oğlum. Allah senin cezanı vermiyor oyun ya. Allah senin ne diye bağırıyor abi. Bu arada bu maçı yenemedik, ağlamak istiyorum. Neyse, görevi yapamadık. Ama maçı yendik. Eee, yapamadık görevi. Neyse ben görevi umursamıyorum. Umursamıyorum, umursamıyorum ki ben görevi. Lan. Allah Kompe'yi ne alalım da. Hı? Neydi be ya? Olmuyor mu be ya? Aha gitti. Düşünün bir de Fransa'ya gidip Mbappe veriyormuş. Diyorum. Öbür gitti. Büyük yalan bu. Çin'e gitti ya. Çin, Çin. Hız dediği doğru muymuş? Hızlı mıymış? Sol bek. Sol bekin neresi? Bakalım. Ha. Neyse. Seni sonra alalım. Şimdi sol bek. Gel bakayım. Önce. Güçlü ayak, sol ayak. Mükemmel. Mükemmel ya. Hızım mükemmel. Hız yetmiş iki. Oğlum benim bunun biraz daha şeydir lan. Yok. Sıçrama seksen beş. Değil. Hadi iki. İki başarılan evet. Tamam başarılı.
Ben şimdi elimle kapatacağım İspanya'ya giderse. Ama tabii ki de gitmeyecek. Ama yine de kapatacağım. Nereye gideceğini ben bilmeyeceğim. Bakmıyorum. Yani inşallah İngiltere falan gider. İspanya'ya gitmezse İngiltere'ye gitsin. Haydi be. Çünkü ben İngiltere'ye gitmesini istiyorum ya. Geldi herhalde. Aç. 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 Lütfen İngiltere olsun. Bakıyorum. Aha sarı top. Yok artık sarı top. İşte bu. Sarı top çıkarmışız. S F. Kim acaba? Kim acaba? seksen üç. Rashford mu? Uuu, Rashford. Çok iyi oldu. Nasıl tahmin ettim lan? Abi istiyorum. Oha diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Yine arkadaşlar. Evet arkadaşlar yine geldim. Şimdi FIFA Mobile'e geçelim. Görmüş olduğunuz gibi. FIFA E A Sports The Game. Santra yapılıyor. Ne? Bu arada e, şey, komşumuz geldi. Ses duyuldu, duyabilirsiniz. İnşallah sizi rahatsız etmez. E, takımımı göstereyim. doksan beş gen. Böyle. E, kaleciden başlayayım. Verme. Murillo, Perper, Clark, Clarke, Salter, Corona. <laughs> Corona, Dani Olmo, Oscar, Daniel Podence, Huzek, Ogboje, Hulk. Hulk, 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 Hulk. Sevdiğim Hulk olduğu için öyle dedim. Bugün Paskalya etkinliğinde biraz oyun oynayacağız sizlerle birlikte. Haydi be, açılıyor Tamam. Şimdi burada enerji reklamı var ama ben hiç izlemeyeceğim. Bakın. Kırmızı yumurtadan buraya geldim. Beceri geliştirici beş yüz. beş yüz. Burada da oyuncu falan var. E, kırmızı yumurtaya mı gideyim? Yoksa yeşil yumurta mı yoksa mavi yumurta mı? Burada da beş yüz. üç yüz elli. beş yüz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, annem seslendi de ona gittim. Şimdi beş yüz beceri geliştirici, yüz elli antrenman X P'si, bir de seçim puanı veriyor. Burada santrafor Mireno var. Burada M O O Nkunku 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 var. Burada da M D O Eh güzel yani. O bayağı bir defansı iyi. Ama bunun yerine Wanyama bile daha iyi. Ben tabii ki de sattım onu. Bakalım şunlara. Oo, doksan sekiz hız. yüz üç şut. yüz iki çeviklik. doksan dört pas. yüz üç şut. Bundan pek emin değilim. Ama ben mavi yani beğenemedim ya. Mesela bir şey Cancelo var. Ne Cancelo'ydu o ya? Geçse. Ha, Joan Cancelo. Joao Cancelo. Bakın ya. Bunun nasıl sağ bek olabilir? yüz iki hız. doksan sekiz çeviklik. doksan yedi pas. Ve de yüz bir defans. Ama fiziği sıfır gibi ya. Cidden ben bu adamı bilemiyorum ya. doksan dört hız. yüz fizik. doksan sekiz defans. Ben bunu merak ediyorum. yüz iki hız, yüz üç şut. Oh. Ben beğenemedim ya. Beş, beş, bir dakika.
Evet arkadaşlar. Bir gün sonradan hepinize merhaba. Ben aslında dün
Çekecektim. Annem çağırdı. Aa, ne oldu buna? Deyin lütfen. Hmm.
Yine mi gitti ya? Evet arkadaşlar, ben yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, iki dakikada yaptım. Bakalım olacak mı? Bu arada erik yiyorum. Kusura bakmayın. Hı. Açtık. Ben yine e, şey yapamadığım için bu yine aynı kaldı. Hiç otuzda bitiyordu ya. O yüzden hiçbir şey yapmadım. otuz dörtte kaldı. Hiç FIFA'da oynamadım. O yüzden kaldı böyle. Ama bir şey olmaz. Bugün ben hmm, benim santraforlarım çok iyi olduğu için ben kırmızı yumurtamı isterim. Bakın. Ee, iki yüz yapmam lazım değil mi? Hı? iki yüz elli. Güzel. Bunlar iki yüz elli güzel. Burada beş yüz ama. beş yüz. Bunun ise kaç gün var? Ben beş yüz üç günde toplarım. Onun gitmese kaç gün var? Yeni oyuncumuz ismini hayırlı olsun. Şimdi yedi gün. İşte bu. üç dört günde toplarım ben beş yüzü. Tamam, o zaman yeni oyuncumuz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi basit parkurla başlıyoruz. Bu arada inşallah kızmıyorsunuzdur. Başım birazcık yediğim için. Evet, başarılı bir şekilde tamamladık. İnternete bakalım. Eh. Ben arkadaşlar hep ikiye bir oynayacağım şimdi.
Ben hep böyle oynayacağım. İnşallah sorun yoktur. Çünkü ben hep böyle oynarım. Şimdi bitti ya. Diğeri de geçmem. Asla. İkiye bir oynarım. Tekrar oynarım. Ya ben arkadaşlar yapayım. Size getireyim.
Adamsın adam adam.
Ben sana götürdüm. Kaç liraydı?
Harika bir şey ya. Cidden Bo ve Mekabo. Bence bunların arasında en iyisi beyaz Mekabo.
Ne insanlar
Canlı yayında arkadaşlar başlayacak, haberiniz olsun. Abi bir dakika, atışlarını ben... Atışları güzel gibi. Dur. Atışlarından ateş fırlıyor abi. Cidden çok çok iyi. Horus Bo çok çok iyi. Ateş fırlıyor. Şöyle sana... Oo güzel kaçtı adam. Ultimi atmak üzereyim sana. Çık oradan.
Çağın fil için yaptığın tahta nerede?
Oğlum adam çok iyi vuruyor ya. Yok abi, adam çok güzel sıkıştırdı beni.
Dışarıda.
Cidden.
Ne?
Suratını yerim ben senin ya.
Evet, ölüm animasyonunu bu arada gör görmüş olduk.
Nasıl yakışıyor? Trip yakışıyor ya adama.
Piramidin içine giriyor. Aa, piramit burada açıldı. İyi ki ölmüşüm bak, ben bunu hiç denemeyecektim. Piramidin içine girdi. Horus firavun gibi demek gibi bir şey yani arkadaşlar. Yani firavunlarda piramitleri oluyor. Bir kere daha oynayalım, en azından belki kazanma animasyonunu görürüz ya. Kazanırsak çok çok iyi olacak. Umarım bu sefer kazanırız ya Rabbim. Abi bu oynamaya çok oldu ya ben böyle bu haritalarda. Ben bu oyu genelde savaş topu falan kasıyorum. En son yılan çayırında falan kasmıştım. Ödül avında yani. Aslına bakarsan bu böyle çok zor bir karakter oynanması. Atışları çünkü ne zaman nereye gideceği belli olmuyor. Evet, şunu ben bir alayım. Horus Bo olduğum için başkalarının çok fazla ilgisini çekiyorum şu anda. Yeni bir kostüm olduğu için. Direkt bana odaklanıyorlar şu anda. Evet. Evet, bir tane Shelly var, beni sıkıştırabilir. O yüzden bu taraftan doğru kaçıyorum. Atışlar çok iyi. Atışları bittim de. Bir de ben ultimi açabilirsem çok çok iyi olacak da. Abicim şuna vuramıyorum bildiğin ya. Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Bir dur. Ölecek ama o Shelly. Niye o kadar ağır bir şekilde saçma sapan üzerime geliyor?
Şimdi bilançoyu alıyoruz.
Abi Shelly gücünü topla.
Benim oğlum bana yardım etmiyor.
Ne ara topladın sen gücünü?
Sus.
Tamam. Şöyle atıyorum ultimi.